Bence puan vermeyecekler. Onu zaten ben biliyorum. Kendileri günlerini oynuyorlar. Ee, ben gayet güzel yemekler yaptım. Sadece pilavım biraz e, aksilik yaşadım pilavda. Diğeri hepsi olması gibiydi ve çok güzel yaptım. Bence en az sekiz olabilir. Eğer daha düşük puanlar versen yarın fırtına gibi masalarda eseceğim.
Evet, yılbaşına özel haftamızda büyük ödülümüz tam yüz bin T L dedik. İz bırakan yarışmacılar dedik. Onlardan ilki de Fatime de yüz bin T L yolunda şansını denedi. E, menüsü eksiksizdi, sürelerini aşmadı, değerlendiremediğimiz bir yemeği veya unuttuğu bir e, parçası, ürünü olmadı. Dolayısıyla bu haftaya ve umarım bundan sonraki diğer günlerde de üç ila on arasında başlayacaksınız puanlamaya. Buyursunlar, açınız tahtalarınızı. Puanlamada değişen bir şey yok. Ben yine size menüleri hatırlatacağım. Yine değiştirme şansınız olacak. İlk olarak hadi buyur söyleyeyim bakayım menüyü. Sen sayar mısın menüyü?
Evet, su peşir. Başlangıç su peşir. İkinci olarak ara sıcaklarım. E, keşke bademcan. Sonra salata oliviye. E, ana yemek olarak bagali polo ve mahiçe. E, ve salata kelem. Ve tatlı olarak pudinge kedi helvayı.
Evet, menüsü böyleydi işte. Ve bakalım puanları nasıl olacak? Ee, değiştirmek isteyen var mı sevgili yarışmacılar?
Ben değiştireceğim.
Tabii ki Selin.
Aynen.
E, bu hafta tabii ki hem sizin hem de diğer yarışmacıların kaderi için yüz bin T L yolunda verdiğiniz puanlar çok önemli. Zaten hep yarışmamızda biliyorsunuz bir puan bile çok şey fark ettiriyor. Sonucu çok etkiliyor. yüzde yetmişi yarışmacıların neredeyse bir puan farkla kaçırdılar hep bugüne kadar. Tabii ki umarız bu hafta bol puanlı bir hafta olsun. Ee, sen tamamsın. Başka değiştirmek isteyen var mı Selin dışında?
Yok, hayır.
Yok.
Peki. O zaman hemen sana döneyim Fatime. yüz bin T L için yarıştın, yemeklerini çıkardın, sen beğendin.
Evet.
Kabul de etmedin çoğu eleştiriyi. Bu minvalde düşünürsek kaç puan bekliyorsun?
sekiz bekliyorum. Benim her yemeğim oldu. Sadece bir pilavımda, bir pilavımda aksilik yaşadım.
Çok beklersiniz o zaman.
O kadar.
Eğer sekizse.
Sadece pilavda mı
Bence de, ben, bence de,
Evet,
Siz bu
yaşadınız
sadece
menüyle
aksilik?
bence de çok
pilavda.
sekiz bekliyorsanız biz o zaman on üzerinden on bekleyelim yemeklerimize.
beklersiniz.
O kadar iddialı olmayın. Gününüz gelmedi.
İddialıyım.
Çıkarabilirsiniz.
Ben önceki yarışmamda da iddialıydım.
Gününüz gelmedi. O zaman
Şimdi de
Onun için birinci
neden birinci olmadınız?
iddialıyım.
olamadınız değil mi?
Ben e, kıl payı kaçırdım.
Neden birinci olmadınız?
Ama sonuç olarak
Bayağı büyük bir kılmış.
Evet.
kaçırmışsınız.
Köklü bir kıl olsa gerek diyorsun. Evet evet, kıl payı kaçırmıştı aslında, güzeldi yemekleri.
Yani benim yemeklerimin hepsi lezzetliydi. Zamanında yaptım. Hepsini dört dörtlük yaptım. Ama Fatime Hanım'da kesinlikle yani ne lezzet var. Yok ya, hiçbir şey yok.
Ben el lezzetime güveniyorum.
Yani bu, bu menüyle sekiz bekliyorsunuz.
Peki.
Evet.
Bakın.
Tebrik ediyorum sizi.
Evet, ilk olarak da Safiye'nin puanını göreceğiz.
Evet Safiye, aç ve söyle yüksek sesle bize puanını lütfen.
Beş.
Ha. Au, haftaya beşle başladık.
Evet.
Nasıl beş olur?
Yani bunu
Nasıl beş
Masam.
vermek istemezdim.
olur? Kapatabilirsin.
Ee, etini beğendim.
Ana yemeğimi zaten beğendiniz. Keşke
Eti güzel
Kapa kapa.
salatamı da beğendiniz.
pişmişti. Eti piş.
Evet.
Salatamı da beğendiniz. Tamam.
Bir puan o etti.
Keşke bademcanı da beğendiniz.
Neyi beğendim?
Evet, evet. Ara sıcak olarak beğendiniz.
Keşke Bademcan'a da puan verseydin.
Evet, beğendiniz.
Hayır, ben beğenmedim. Beğenmediğim şeye niye puan vereyim?
Beğendiniz. Nasıl söylüyorsunuz beğenmediniz
Hayır,
Sadece soğanlarını
dediniz.
beğenmedim.
İyi.
beğendiğini söyledi.
Soğanlı beğendim. Güzel e, karamelize edilmiş dedim. Hiçbir şeyinizi beğenmedim. Ve yapamadığınızı siz de lütfen kabul edin.
Aa.
Ben yaptım. Hiç kabul etmiyorum.
Evet, süre içinde yapmışsınız ama lezzet sıfır.
Gayet de çok güzel yaptım. Çok güzel yaptım.
Yani yok, hiçbir şey yok.
Lezzetlidir. Nasıl lezzet sıfır?
Ama
Bence
Size göre
puanları biz
sizin damak tadınız yok.
lezzetli. Siz, ya e,
puanları biz
Sizin
Fatime Hanım,
veriyoruz. Biz
damak
biz siz
beğenmedik.
tadınız yok.
devamlı tutturmuşsunuz.
Aynı anda konuşmuyorum.
Damak tadınız yok, damak tadınız yok.
Yok. Yok işte diyorsunuz lezzetli.
Yani size göre yok.
Nasıl lezzetsiz olur ya?
Size göre yok. Yani burada hiçbirimizin damak tadı yok.
Nasıl lezzetsiz olur?
Ne yapalım, teste mi gidelim?
Evet gidin. Bence bir testten geçin.
Yani bu yemeklerden sonra gitmek gerekir damak tadımız bozuldu mu diye.
Bence evet, evet, evet. Damak tadınız bozuldu mu?
Yani kabul edin lütfen. Evet, bozdunuz damak tadımızı.
Peki.
Ben, ben beğenmedim.
Ben e, daha yüksek olabilirdi diyorum. Selin'den bakalım kaç puan geliyor şimdi Fatime'ye. Evet Selin. Görelim senin de puanını.
Zuhal Hanım ben de beş verdim.
Aa.
Ee, dörttü beş yaptım.
Aa, iyi ki beş yapmışsın.
Ee, daha sonra unutmuşum e, salatayı
Aklın yolu bir.
Kapatabilirsin.
beğendiğimi. Salatasına da verdim bir puan.
Aa.
O yüzden beş yaptım. Daha üstü kesinlikle etmezdi. Pilavınız olmamıştı, çorbanız olmamıştı.
Siz zaten keşke bademcanı siz beğendiniz.
Beğendim demedim.
Beğendiniz.
Bunu siz yapamamışsınız dedim.
Yapamamışsın. Dedin güzel oldu, güzel oldu,
Yağlıydı, yoğun, ağırdı.
Daha iyisini
daha iyi olabilir.
Daha iyisini yapabilirim.
yapabilirdim dedi ama doğru söylüyor.
Evet, evet.
Şimdi keşke bizim...
Beğendin, salatayı beğendin, eti beğendin.
Yani ben de beğendiğin gibi aldım.
Bağırarak beni bastırmaya çalışmayın.
Nasıl oldu?
Bağırarak burada suç bastıramazsınız.
Nasıl oldu? Suç.
Kendinize gelin.
Ben kendimdeyim zaten.
Öncelikle bakın televizyonda insanların izlediği bir programdasınız.
Ben kendimdeyim, kendimdeyim, kendimdeyim.
Bu şekilde azarlar gibi konuşamazsınız.
Ben kendimdeyim.
Siz yükselirseniz ben de yükselirim.
Ben kendimdeyim zaten. Nasıl beğeniyorsunuz da puan
Kendinize gelin.
Yani bizim beğenmediklerimizi siz beğendi diye
vermiyorsunuz?
Ama şimdi Selin dedi ki güzel ama
algılamışsınız.
Daha iyi olabilirdi dedi.
daha iyisi olabilirdi dedi. Ama ben de beğendiğin gibi
Olabilirdi dedi.
Ben de beğendim dedi diye
algıladım.
Evet.
hatırlıyorum.
Ya ben tam anlamıyla beğenmedim onu.
Keşke altı verseydim.
Salatasını beğendim ve etini beğendim. O yüzden beş layık gördüm.
Hay Allah.
dörttü beş yaptım. Bence fazla bile.
İyi ki beş.
Safiye Hanım'a da katılıyorum.
Aa, beş.
Yani dediğim gibi aklın yolu
dört vermeye elim
Olmaz
bir.
gitmedi çünkü best of olduğu için dört
olmaz dört asla.
Siz aklın yolu bir, aklın yolu bir
vermedim.
Ama öyle.
diyorsunuz. Burada akılların birlikte yol alacağı bir yolda değiliz.
Ama e, tamam da ama e, herkes belli şeyleri
Herkesin kendi bilinci var yani. Bir ışıklı yolda birlikte yürümeye gelmedik
Toplu bir.
e, belli, tabii ki niye birlikte yürüyeceğiz?
buraya.
Ama belli bir yemekleri beğendik. Birimiz beğenip de birimiz
Ne bilinçli hareketlerler bu.
Yürürsünüz belki birlikte canım, öyle de
beğenmemezlik yapmadık.
Toplu bir bilinç yok burada diyorsun.
demeyin.
Evet. Bakalım Emre'den kaç puan geliyor şimdi Fatime'ye?
Aklın yolu bir deyip açıyormuşum.
Değil mi?
<laughs>
Evet, bakalım Emre. Senden kaç puan geliyor açabilirsin.
Ben altı vermek istedim.
Ha iyi iyi yapmışsın bence. Neylere verdin?
Çorbanızı beğenmemiştim.
Tamam.
Söylemiştim. Ara sıcağınızdan keşke bademcanınızı biraz yağlı ama yiyebilirim demiştim. Beğenmiştim.
Bence kendi gününüzü oynadınız.
Salatanızı...
Net yani.
Lafımı kesmeyin. Saygı gösterin birazcık konuşurken.
Kusura bakmayın, özür dilerim ama bence kendi gününüzü oynadınız.
Evet, özür dilemeyi bilmeniz gerekiyor. Ee, salatanızı beğendiğimi söylemiştim.
Biliyorum ben.
İnciniz de güzel pişti demiştim. Ara sıcağınızda zaten iki çeşit mezeniz vardı. Bir tanesini beğendim. Beş buçuk verme gibi bir şansım olmadığı için e, haksızlık yapmamak için altı verdim. Bence doğru olanı ben verdim. En azından sizin gibi dört yazıp beşe çevirmedim.
Tamam, sonuç olarak beş verdim ve doğru yaptığımı düşünüyorum.
Yani sonuç olarak ilk verdiğiniz karar vicdanınız aslında dördü, vicdanınız dördü el veriyormuş.
Siz, siz gününüzü oynadınız Emre Bey.
Göze batmamak için hemen beşe çevirmişsiniz.
Hayır, vicdanım el vermediği için beş verdim.
Ne de olsa aklın yolu bir.
Unuttum. Salatayı beğendiğimi
Benim aklımın
Evet, aklın yolu
unuttum.
yolu sizde bir değil.
bir.
Vicdanımın yolu hiç değil.
E, siz de
Siz gününüzü
Ben altıyı
gününüzü
oynuyorsunuz net.
uygun.
oynadınız o zaman Emre Bey.
Neyin günümü oynayacağım? Ben gayet vallahi hiç de günümü oynamadım. Beğendim dediğim poşeye puan verdim. Sizin en azından beğendim deyip de şey son virajdan çıkış almadım.
Evet, yorumlarıyla e, puanı tuttu ama.
Son virajdan çıkış almadım. Ben neyi beğendiysem ona puan verdim.
Evet, Oğuzhan'dan gelecek yeni puan ve son puan bugün için. Evet Oğuzhan'cığım, senin de son olarak puanını öğrenelim lütfen.
Şöyle göstermek istiyorum.
Herkes de bir beşte anlaşmıştı gibi.
Beş. Üç tane beş.
Kimse beşte <clears throat>
Evet, bunu da anlaştık geldik.
Evet.
Bunu da
kimse beşte anlaşmadı.
Ben ben geç kalmışım herhalde anlaşmaya.
anlaştık geldik.
Evet, evet siz de geç katıldınız herhalde.
Sanırım. Sen neye verdin iki puanı?
Etiyle salataya verdim.
Hmm.
Ee, bu taraf bence dört vererek niyetini belli etti. Bu taraf da altı vererek bir şey bilmediğini belli etti.
Niyetim neymiş Oğuzhan Bey?
Bir şey bilmediğini belli et ederken.
Bu, bu menü, bu menü kesinlikle ve kesinlikle dört değildi. Bu bir gerçek.
Ben salatayı unuttuğumu sonradan hatırladım ve beş yaptım.
Zaten beş yaptınız, doğru. İkincisi altıyı da kesinlikle hak etmiyor.
Bir şey bilmediğinden değil, gününü oynadığından.
Ee, nereye oynarsa oynasın.
Hanımefendi benim günümü oynayacak bir durum yok. Ben mutfağımda
E, benimle zaten
Siz
yemeğimi yaparım,
benim
kendinizi çok böyle Michelin yıldızı şef falan
puanlamayı siz yapacaksınız. Neyin gününü oynayacağım ki?
Yo hayır. Yo
Ayrı
sanıyorsunuz galiba.
ben bir şey
ayrı iki
Bizi
sanmıyorum.
cephede şu an bir
Ha,
Ben sadece
mücadele
neyin gününü
yorumumu yapıyorum.
Gününüzde bakacağız.
oynayacağım?
Ee, verdiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, bu tarafta ne dedin?
Bir şey bilmediğini ifade ediyor dedim.
Çünkü evet.
Ha.
Beyefendi zaten şişirmiş balon gibi gereksiz bir ego var. Bir önceki yarışmadan biliyoruz onu zaten.
kesinlikle kendini şef falan sanıyor Oğuzhan Bey ama
Tamam.
Ee, bir şey bilip bilmediğimi benim mutfağımda görürsünüz.
Okey.
Yapamazsam hakkım neyse puanımı onu verirsiniz.
Tamam.
kesinlikle.
Benim verdiğim adaletimden dolayı bir şey bilip bilmediğimi beni yargılayamazsınız.
Tamam.
Ben beğendiğimi beyan ettiğim yemeklere puanımı verdim.
Peki.
Balonu o zaman şöyle bitireyim ben o zaman. Çünkü bir orada bir evet patlatabiliyorsanız patlatırsınız.
Balonu patlatalım. Evet. Eh göreceğiz bakalım diyoruz ve bugün için yüz bin T L yolunda ilk yarışmacı Fatih Mete, eline emeğine sağlık, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yarın bakalım e, Yemekteyiz'in yılbaşı haftasının yarışmacısı kim olacak? Size de afiyet olsun. Tekrar hoş geldiniz diyelim. İyi akşamlar.